Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Kasım Perşembe A B D Laurel Park Hipodromu'nda altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Altılı ganyan yirmi otuz ikide başlıyor malumunuz ikinci koşuyla üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte. Bütün koşular kum pistte arkadaşlar bu günkü programda. Koşuda e, altı isim start alacak gözüküyor. E, koşu isimlerin performanslarına geçmeden önce e, çoğu zaman yaptığım gibi yurt dışında e, bu konuyla ilgili e, Laurel Park'ın kendi web sitesinden e, Naomi Tucker ve Tim Tulak'ın e, verdiği seçimleri paylaşayım. Üçüncü koşu arkadaşlar burada görmüş olduğunuz, biraz büyüteyim ekranı. E, üçüncü koşu bizim birinci koşumuz, e, sekizinci koşu da bizim altıncı ayağımız oluyor. E, üçüncü koşu birinci ayak, altıncı koşu, sekizinci koşu, e, altıncı ayak. E, ilgilenen arkadaşlar varsa buradan bakabilirler. E, bunu aynı zamanda videonun sonunda yorumlar kısmında da bu sayfayı ilave edeceğim. Geldik ilk ayağa. İlk ayakta dedik altı isim start alıyor. Altılı ganyan ilk ayağı arkadaşlar yirmi beş bin dolarlık bir maiden koşu. Burada ilk iki isme yer vereceğim. üç numaralı Peachy Keen, Trevor McCarthy ile start alacak olan bir isim. E, bugünkü koşuyla aynı değerdeki son startında e, baş farkıyla ikinci olmuş. bin altı yüz metre kum pistte Peachy Keen e, an itibariyle de yüzde altmış dört oranında favori çıkıyor. Yalnız ben buraya bir isim daha ekleyeceğim. beş numaralı Why Mambo, Alexander Crispin'le start alacak olan bu ismi de yazmanızda fayda var ilk ayağa. Ee, geldik ikinci ayağa. İkinci ayakta üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metrede bir satış koşusu. Ekranda gördüğünüz gibi bir numaralı Take Your Place ve dokuz numaralı Early Entry Ecurie. Ee, burada arkadaşlar e, Ekürlerden e, Take Your Place e, koşunun favorisi gibi gözüküyor. E, Take Your Place'i Into Mischief yavrusu e, tek yazabilirsiniz. Diğer atlara bakınca bu isim biraz öne çıkıyor Trevor McCarthy ile. E, bir başka sitede de sadece bu dört, beş ve sekiz var. Yani bizim ikinci koşu, üçüncü koşu, üçüncü ayak daha doğrusu ve e, son ayak var. Onları vereceğim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarında bir numaralı Take Your Place iki altmış iki ile öne çıkıyor. sekiz numaralı Day Strike üç buçuk, Early Entry beş, The forty Factor yedi, Unequivocal on bir, Quick Man Notable, I Wish I Was Special, Pep Talking sıralamasıyla ekranda gördüğünüz gibi sıralama. Bu bir sonraki koşuyu hazırlaya dursun. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. İki yaşlı İngilizlere ait bir şartlı satış koşusu. yedi isim start alıyor gözüküyor. Ee, ilk olarak yedi numaralı e, Nati Beo var sıralamamda. yedi numaralı Nati Beo e, bin iki yüz metre kum pistteki son startını e, yaklaşık üç boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. Favori olduğu koşuyu ve Trevor McCarthy ile start alıyor. Bunun yanı sıra iki numaralı Kentucky Cool var. Ee, Weston Hamilton ile start alıyor ve son startında e, bin iki yüz metre kum pistteki e, son startını yine aynı jokeyle boyun farkıyla kazanmış bir on bir doksan dört derecesiyle. Bu arada yedi numaralının da derecesini vereyim. Nati Beo ilk olarak önerdiğim isim bin iki yüz metre kum pistte ıslak zeminde bir on bir yetmiş yedi derecesiyle son startını kazanmış. Burada son olarak arkadaşlar yine son startındaki maiden koşuyu kazanan Javier Toledo ile start alacak olan Silver Sun var. bin iki yüz metre son startında bu hipodromda ki e, maiden koşuyu bir on iki yetmiş sekiz derecesiyle ıslak zeminde yaklaşık dört boy farkla kazanmış bir isim. Bu üç isim burası için yeterli. Bunun e, diğer yabancı web sitesindeki e, sıralamasına bakalım. yedi numaralı Nati Bio iki altmış iki, iki numaralı Kentucky Cool üç yetmiş beş, üç numaralı Silver Sun dört, daha sonra Tweety City, Bribery, Just Nod and Smile ve Little Lion sıralamasıyla ekranda gördüğünüz gibi yer alıyor. Bu son koşuyu hazırlaya dursun. Ee, geldik dördüncü ayağa. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı da arkadaşlar. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pisti bir şartlı satış koşusu. Koşuda dokuz isim start alıyor. Ee, birbirine yakın isimler e, performans anlamıyla, o yüzden biraz fazla isim yazmakta e, fayda var bu ayakta. Ben ilk olarak sekiz numaralı e, Federal'i önereceğim. Alexander Crispin'le start alacak olan. Koşu performansına bakalım. sekiz numaralı Federal Alexander Crispin ile start alacak e, olan bir isim. Daha sonra yedi numaralı Victory Given var. Horacio Karamanos'la start alacak olan bir isim. Son startında e, bin yüz metre kum pistte bir ikinciliği var.
Daha sonra iki numaralı Rubber Bob var. Javier Perez'le start alacak olan bir isim. E, son iki startında üçüncülüğü var. bin dört yüz ve bin yüz metre kum pistlerde. altı numaralı Cool Man Cletus var. E, Katie Davis'le start alacak olan bir isim. Ve son olarak burada bir numaralı Cookie Brothers'a yer vermek istiyorum. Sürpriz anlamında Grant Whitecare'le start alacak olan. Geldik altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. altı isim start alıyor. Yine burada da e, birbirlerine yakın isimler var. İlk yer vermek istediğim isim Closer Look. Jorge Ruiz'le start alacak olan beş numaralı Closer Look, e, Jorge Ruiz'le start alıyor. E, bir önceki startında bin yedi yüz metre çim pistteki koşuyu bir kırk altı yirmi dokuz derecesiyle kazanmış. Yarım boy farkla aynı jokeyle son startında da e, bin altı yüz metre kum pistte ikinci olmuş bir isim. dört numaralı Paul Waiter, Alexander Crispin'le start alacak olan bir isim. Daha sonra üç numaralı Benanjo, Victor Rosales ile start alacak olan bir isim. Son startında bin yedi yüz metre kum pistteki koşuyu bir boy farkla aynı jokeyle kazanmış. bir kırk üç doksan dört derecesiyle. iki numaralı Maybe Someday, Sheldon Russell'la start alıyor. Bir önceki startındaki maiden koşuyu bin altı yüz metre kum pistteki on boy gibi net bir rakamla kazan, farkla kazanmış. bir kırk üç kırk bir derecesiyle. Burada son olarak da altı numaralı Market Mover var. Trevor McCarthy ile start alacak olan, yazmanızda fayda gördüğüm bir isim. Geldik altılı Ganyan'ın son ayağına. Bu ayak da biraz karışık. üç ve yukarı yaşlı dişilere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu, dişilere mahsus. E, koşuda yedi isim start alıyor. Bu ayağı haş yapmanızda fayda var arkadaşlar. E, çok öne çıkan bir isim yok. Bütün isimler birbirine yakın performans sergilemiş. Yine de bir sıralama vermek gerekirse iki numaralı Cairo Queen ile başlayacağım. Laura, Laura Lea Glaser'la start alacak olan Cairo Queen bir önceki startında bir satış koşusunu kazanmış. dört boy farkla bin altı yüz metre kum pistte bir otuz dokuz on derecesiyle. Daha sonra yedi numaralı Tweet Away Robin var. bin dört yüz metre kum pistteki son startını yarım boy farkla kazanmış. bir yirmi dört on iki derecesiyle. beş numaralı Fat Policy Alex Sintra'la start alacak olan bir isim. altı numaralı Punk Rock Princess Javian Toledo'yla. bir numaralı Awesome Paul Angel Cruz'la start alacak olan bir isim. Son startında bir satış koşusunu iki boydan fazla bir farkla aynı jokeyle kazanmış. bin iki yüz metre kum pistte bir on iki yetmiş iki derecesiyle.
dört numaralı yazmadığımız iki isim kaldı. dört ve üç. Victor Carasso ile start alacak olan Persian Queen ve Trevor McCarthy ile start alacak olan Le Petit Papillon'u da yazarak bu ayağı kapatmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bu ayağın yurt dışı diğer bir sitedeki bahis oranları şu şekilde: iki numaralı Cairo Queen dört buçuk, Awesome Pal beş, Tweet Away Robin beş, Le Petit Papillon altı, Persian Queen yedi, Fat Policy yedi, Punk Rock Princess dokuz sıralamasıyla yer alıyor. Geldik altılı ganyan şablonuna. Arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. Sadece bir yol gösterme adına bu videoyu hazırlıyorum. Benim tuttuğum isimler bunlar. Kendi çalışmalarınız ve diğer arkadaşların yorumlarıyla kendi kuponunuza son şeklini verebilirsiniz. İlk ayak bir maiden koşu. üç numaralı Peach Keen, Keen ve beş numaralı Vay Mumbo önerdiğim isimler. İkinci ayakta Early Entry ile ekürü olan Take Your Place var. Bir numaralı tek olarak önerdiğim bir isim. Üçüncü ayak yedi numaralı Now B iki öncelikli olmak üzere Kentucky Cool ve Silver Sun. E, dördüncü ayak e, sekiz numaralı Federal, yedi numaralı Victory Given, iki numaralı Rubber Bob, altı numaralı Coolman Cletus ve bir numaralı Cookie Brothers geliyor sıralamada. E, beşinci ayak beş numaralı Closer Look, dört numaralı Paul Waiter, üç numaralı e, Benanjo, iki numaralı Maybe Someday ve altı numaralı Market Mover var. Burada da e, geniş bütçeli arkadaşlar bir numarayı da yazıp burayı da kapatabilirler. Bütçeleri müsaitse diye düşünüyorum. Son ayakta gene e, zor bir koşu. Bana göre e, kapatmanızda fayda var. Sıralama şu şekilde: iki numaralı Kyra Queen, yedi numaralı Tweet ve Robin, Fat Policy beş numara, altı numaralı Punk Rock Princess, bir numaralı Awesome Paul, dört numaralı Persian Queen ve üç numaralı La Petite Papillon sıralamasıyla e, yer alıyor. E, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorumları beğeniyorsanız hepinize e, mutlu bir perşembe ve bol şanslar diliyorum. Yarınki e, Aqueduct yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.